Dostlar selam. Bugünkü PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün ekipten Gökhan ve Emre ile çok güzel bir maç çıkarttık. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye.
Yok yok gerek yok abi. Beril bulursam veririm sana. Yani silah vermene gerek yok.
Ayrıl ayrıl ayrıl. Hepiniz farklı yere gidin. Oğlum kimse gelmedi mi lan buraya? Helal. Helal sana. Hop hop hop. Dikkat et dikkat et dikkat et. Bekle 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 bekle. Düşme düşme düşme.
Bir takımı bitirdim abi ben.
Arkada birisi var burada. Tamam.
Abi temizleyelim. Ben sana beril vereyim.
Yukarısı var. Tamamdır.
Tamam abi.
Gökhan bak şimdi bak. M24 nasıl atılır? İyi izle.
Üf be abi ne yaptın ya?
Gökhan gördün mü? At belirli sen.
Abi ben sana M700'ünü atayım abi.
Nerede?
Emre abi. M700.
Tamamdır.
I got supplies.
Aa, M4 falan da var orada. Şu evde de adam var.
Tamam abi.
Adam mı? Adam geldi lan.
Atıyorum abi sana. Al sen. Bottur büyük ihtimalle. O abi dikkat et.
Hop hop hop. Lan lan önümde önümde. Beni bitiriyor.
Watch out.
Mermi değiştiriyor, mermi değiştiriyor. Helal sana.
Watch out.
Oğlum. Lan nereden çıktı görmedim onu.
Abi. Abi ben onu bot sandım. Sana salacaktım.
Lan ben görmedim.
Zaten arkandaydım.
Ben hiç görmedim onu.
Hı, vallahi.
Dur bir. Şurada ses var.
Abi dikkat et, oraya birkaç adam atladı, hemen arkandan geliyorum.
Bekle.
Senin.
Kiti basayım ben bir de. Aa, çıktı geliyor. Dur dur dur. Gösterme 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 gösterme. Bak.
Öldür abi adamları orada. Öyle. Adamsın abi.
Bu ne lan?
I need a side scope. Side scope.
Ay yanlış abi.
Gençler scope var mı?
Hop abi vallahi olsa verirdim, lazer var, istiyorsan verebilirim.
Yok yok, o bende de var. Hatta
Watch out. Watch out.
Bir enerji falan ihtiyacın olunca söyle.
şu anda şu içeri gidelim de. Şuraya gidelim, şuradan şeylere bakalım bir.
Uçalım abi.
Orayı lootlayamadık tam adam akıllı. Arka tarafa in.
Geliyorum abi yanına.
Bekleyin.
Geldim abi.
Abi önünüze dikkat edin.
Bayıldı. Bir tanesi şurada baygın.
Marked a location.
Önümüzde de adam var.
Şurada
Watch out!
Sislediler.
abi, abi şunu alsana, abi şunu alsana. Abi şunu alsana.
Watch out!
Dur.
Watch out!
O gerçek ha.
Tamam, burası da tamam.
Ah! Bir tane SKS vurdum ona.
Helal abi.
Marked a location.
Of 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 abi dörtleli var, dikkat et.
Bayıldı. Ev mi var?
Evet. Elini çaldı abi biri.
Lan. Bot.
Emre abi. Emre abi dikkat et. Seni öldürecek.
Ay ay.
Tamam. O sakla sakla sakla.
Emre abi.
Cover al, cover al. Cam basıyorum. Şey al, şey al. Gökhan. Gökhan bize doğru gel.
Alacağım alacağım onu al.
Gençler kit var mı? Bende hiç kit yok. Evde baygın.
Üf, adam gözümün önünde adam bayıldı.
Evde baygın. Çektim baygını. Şurada.
<laughs> Tamam abi.
Hop. Tamam, o da bitti.
Hemen abi.
Adamsın abi ya.
O da bitti.
Abi soldakini aldınız mı?
Watch out!
Solda da adam vardı.
Nerede lan solda?
Almış.
Watch out!
Ha o.
Buradakini aldınız değil mi?
Hop.
Peki siz birinci olursanız ne oluyor?
Biz birinci olursak ikinciye veriyoruz.
Kaç ucu?
İkinciye UC'yi veriyoruz.
Ha. Abi kill şartı falan oluyor mu?
Tamam. 2 ya da 3 kill olacak. O da takımla.
Ha. Tamam abi. Sen fişeğini al abi.
Ses var.
Abi AVM kaç leş oldu abi?
Ne?
Kaç leş oldu?
18.
İyi abi. Çok.
Gelin gençler.
Aa, Rozhok Tepe abi.
Aha adam.
Jeep var Rozhok Tepe'de.
İn in in. Şurada var. Rozhok Tepe. Bir saniye.
Abi yerde durdu biri.
Bunda keskin nişancı var. Şu keskin nişancıyı bir alayım.
Gençler. Gel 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 gel. Benle oyna, gel benle.
Mavi atıyorum.
Rozhok Tepe'de.
Mavi
Tepede adam. Adam tepede, mavi atma. Tamam bitti.
at. Helal. Helal be abi.
Arabayı getirin.
Getiriyorum arabayı ben.
Tam arabayı biniyor. Aa burada araba var lan, getirme getirme. Pardon pardon, gel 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 gel.
Ha, öldü.
Şu Skull'a bir bakalım abi.
Sukula bakayım.
Skull'da adam var abi.
Gördüm.
Aldım.
Tamam.
Emre abi sıkalım mı?
Gökhan keşke bana bıraksaydı. Sık sık. Aha diğeri altta. Bana bırak onu. İçeri girdi. Evin içine girdi. Bas bas bas.
Basalım mı abi?
Arabayı gelin. Gel gel arabaya gel.
Ben süreyim abi, sen sıkarsın.
Tamamdır. Bin.
Arka kapıdan gireceğim abi hemen. Şuradan.
Bin bin. Bas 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 bas. Tamam. Dur burada.
Dikkatli abi. Sakın bayılma.
Mavi atın.
Atıyorum.
Attım ben bir tane.
Ben de atıyorum şuraya. Tam sola atıyorum.
Aha.
Bir kişi abi. Diğerleri Toki'de abi. School'da bir kişi var.
Gençler gelin.
Diğerleri Toki'de.
Gel. Adam burada.
Helal abi.
Aha. Yolda adam geliyor.
Üç yelek lazım.
Yolda adam geliyor. Göster göster göster. Adamlar baygınlığını çekmesin. Baygını çek. Baygını kaldırmasınlar.
Of. Abi ben bir baygın verdim.
Tamam. Şeyi kaldır.
Çatıda mısın?
Ben aşağı atladım, aşağı atladım kanka, gel gel.
Geldim sana kanka. Tamam geldim.
Abi ben de bir baygın verdim Toki'ye. Kanka hemen beni kaldır, rushladılar.
Gel buraya. Ay.
Emre abi çok yedirdi.
Abi daha nasıl düşeceksin lan sen?
Ben de gördüm.
Duvar dibine sis atmışlar. Dikkat edin. Aha düşürdü. Aha düşürdü.
Şuraya bir mavi. Ay sol kulübe var abi.
Tamam. Göstermeyin.
Uy! Kulübe çok inceydi abi. Sadece kafası gözüküyordu. Aldım kulübeyi.
Tamam.
Şurada bir kişi var. Sis attılar.
Marked a location.
Ben göz atıyorum.
Çıksın vuracağım.
Ben de uzak yok ya abi ya. 4x 4x olsa anasını satayım.
Dur.
Sende scope yok mu kanka? Şu loot'a bak. Loot'a bak kanka, arkada loot var. Şuna bak, 4 var mı?
Kulübeye geçiyor, kulübeye geçiyor. Dikkat et.
Marked an enemy's death crate.
Ha, 8 var bunda. Hadi. Geldim abi.
Kulübeye geçti adam.
Ya anan.
Ay.
Gençler toparlanın, toparlanın.
Ya ben bu adama sıkıyorum. Kanka oradan görürsün gel.
Kanka içeri kaç kanka, içeri kaç.
Görürsün.
Bekle, göstermeyin sakın.
Ya abi ben adama sıkıyorum. Diğeri beni öldürüyor ya. Tövbe tövbe.
Onları buraya geçirmeyiz abi ya. Sıkıntı yok.
Yok aynen buraya geçmezler yani.
Adam eve giriyor lan. Eve girdi. Adam çatıda bak. Adam bu evin orada.
Ay ben M24.
Marked a location.
Aha baydım onu. Tamamdır.
Abi iyi ki o hıyarı baydım ya.
Aha açıktan koşuyor. Eve kaçtı. Gençler 7.62 lazım lan bana.
Abi bana da lazım vallahi ya.
Tamam. Ona gelemez. Ona gelemez. O evde. Şunu bir patlatın. Koru beni, koru beni, koru beni. Oğlum bombayı kim bana attı? Gel gel gel. Çık üst kata. Sol odadalar. Sol. Aha burada. Baydım. Sol tarafta bir tanesi. Helal size. Helal, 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 helal. Gençler. Son bir kill. <laughs> Buradan da oyun satmayız herhalde. <laughs> Aha.
Olabilir abi.
Gördüm adamı. Adamı gördüm, adamı gördüm.
Abi sen sık bence. Arabayı çalışıyorsan abi. Hemen geç ben.
Tamamdır, dur.
Dedim sana. Emre abi sana saldık. Sen değil.
Önündeki ağaçta mı?
Ay ay. Kankam videoyu beğendiysen lütfen bir like ve bir yorum atarsan çok mutlu olurum. Kanala abone değilsen de abone olursan daha da mutlu olurum. Bu arada kankam açıklamalarda sezon 19'a özel 8 adet Royal Pass veriyoruz. Açıklamalarda o videonun da linkini bulabilirsin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.